Yine başlar, yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugünkü videomuzda oyundaki kalıcı seti, bedava kalıcı seti en hızlı şekilde nasıl alabilirsiniz? Çok rahat bir şekilde ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Hızlı bir şekilde toplayacaksınız puanları. Yani bu videoyu izlediğinizde rahat elinizde bir iki bine yakın puanınız olur. Yani belki ne kadar bin dört yüz bin altı yüz civarında bir puan olabilir. Onları da göstereceğim size arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmazsanız çok sevinirim bu arada. Bu arada oyunda da yeni bir mod olayı var arkadaşlar. Duymuşsunuzdur illaki. Ama girişi biraz sıkıntılı. Bununla alakalı işte nasıl girilebilir ondan da bahsedeceğim. Beraber onların incelemesini yapacağız. Bu arada bu hafta attığımız videolar bu şekilde. Dün X Suite'i atmıştım. Belki bildirim gelmemiş olabilir. Veyahut da tam böyle turnuva saatine geldi. Biliyorsunuz şu an turnuva maçları devam ediyor P U B G Mobile'de. O saatlerdeki videolar birazcık problemli olabiliyor. Bugün biraz daha bu videoyu erken e, atmayı düşünüyorum. Artık siz tabii izlerken saat kaç bilmiyorum ama X Suite ile alakalı bütün her şeyi paylaşmıştık. Bütün ödülleri, işte M dört ile alakalı dört nokta sıfır güncellemesi olsun, hava yardımı olsun, e, nihai setle alakalı şeyler olsun. Eğer bildirim gelmediyse bunları da izleyip yorum yapıp paylaşırsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi bunları söyledikten sonra abi hemen şöyle bir şu kısma bir gelelim ilk başta. Arkadaşlar bildiğiniz üzere şuraya geldiğimizde ne geldi abi? ESpor Dünya Kupası geldi. Buraya tıkladığımızda abi neyimiz var? Setlerimiz var. Burada en önemli olan ne? Yani benim açımdan şu seti almak, bir de grafitiyi almak. Yani üçüncü sırada belki paraşüt olabilir. Şimdi grafiti ne alaka diyebilirsiniz. Ondan da bahsedeceğim arkadaşlar. Bu arada e, buradaki kısımda üç günlükmüş. Yani bunu almazsınız diye düşünüyorum. E, kalıcı almak varken. Şimdi grafiti kısmı da şu. Ufaktan yine bir bahsedeyim. Arkadaşlar bildiğiniz üzere zaten burada grafiti falan kasıyorsunuz ya burada sandıklar için. İlerlemek için. Çünkü buraları hepsini, bunların hepsini açtığınızda ne oluyor artık? E, destan sablem, materyal, işte o e, yükseltme e, X-Suite'ler için yıldız falan filan onlardan veriyor ya. Burada bildiğiniz üzere görev var. G- yeni görev grafiti ile alakalı. Toplamda burada yüz grafiti açtığınızda arkadaşlar size altın boya veriyor. Şu an ben onları bekliyorum. Oradan da yirmi tane şu yirmi, yirmi tane grafiti gelecek. Bu şekilde grafitiyi de biriktirmiş olacağız arkadaşlar. Altın boya ne işe yarar onu tabii şu an bilmiyoruz ama bildiğiniz üzere altın para geldi parçacık. Orada da altın boya geliyor. Onda da açıklama olarak vay be efsaneymiş bilmem ne işte belki ileride işe yarar diye bir şey gelecek. İlla ki bunlar beraber ortak bir şey olacak gibi gözüküyor. Ondan dolayı bu görevleri arkadaşlar zamanında yapın. Yani elinizde grafiti varsa hemen basmayın grafitiyi.
Diğer şeylere basın. İşte ben mesela klasik sandık parçacı olsun, malzeme sandığı parçacı olsun veyahut da B P'den açtığınız setler olabilir. Öyle bazı şeyler çıkıyor. Oradan geçiriyorum ki yani elimizde bulunsun. Neyse. Şimdi buradan e-spor kısmına geliyorsunuz arkadaşlar. Buraya geldiğimizde burada işte ne bileyim iki bin yedi yüzden şey al diyor, e-spor jetonu. Burada iki bin sekiz yüz yetmiş. Şuraya giriyorsunuz abi. Buraya girdiğinizde şimdi burada tabii canlı yayınlar falan var. Burada abone olduğunuzda zaten otuzunu alabiliyorsunuz arkadaşlar. Şu an mesela benim toplamda bin dört yüz e-spor jetonu alabiliyorum. Şimdi bunu buraya kadar hızlı bir şekilde nasıl getirdik ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Normalde şuraya girdiğinizde burada ne diyor? Etkinliğe katıl. Tamam. Canlı yayını otuz saniye izle, üç dakika izle, on dakika izle falan filan. Burada bir kez tezahürat, üç kez tezahürat. Bunu da biliyorsunuzdur ama göstereyim yine. Hani tam bilmeyen arkadaşlarımız. Buraya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan takım seçiyorsunuz. Ben de seçili zaten. Tamam. Buradan isterseniz bundan on tane verebilirsiniz. Şey, üç tane verebilirsiniz. Burası size kalmış arkadaşlar. üç tane yaptığınızda zaten iki tane de e, bu tezahürat görevini halletmiş oluyorsunuz. Diğerleri bir saat arkadaşlar. Bak şu altta yaptığım görevler de var. Şunlar da giriş görevleri zaten. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar canlı yayın kısmına geliyorsunuz. Bu sohbet açık olacak. Yani canlı yayın açık değil şu an mesela. Yani kapalı, maçlar bitmiş. Canlı yayında işte kaçırdım ben burayı nasıl kasacağım diye düşünüyorsanız burayı açıyorsunuz abi telefonunuzdan. Koyuyorsunuz abi köşeye, hiçbir şey yapmıyorsunuz bak, hiçbir şey yapmıyorsunuz. Ondan sonra ne oluyor abi? Burada bir saat vakit geçiyor, tamam mı? Telefon köşede bir saat dursun. Ondan sonra buraya geliyorsunuz ve buradaki bütün görevler, bu işte canlı yayın izleme görevleri hepsi yapılıyor. Ya bence çok rahat bir görev, basit bir görev arkadaşlar. Onu yaptıktan sonra ne oluyor? Hemen buraya geliyorsunuz toplamda bin dört yüze. Zaten ayrıyeten günlük görevler var. Şimdi yarın bir görev, bunlar yarınki görevler yine gelecek. E buradan da zaten yine bir bak şuradan bir dört yüz alırsınız, yüz, beş yüz. Yani yarın bu videoyu aslında e, yarın bu seti alırım ben. Yani bu videoyu çekerken değil ama yarın bu seti ben almış oluyorum. Yani toplamda arkadaşlar iki, iki günde, aslında bir buçuk günde <laughs> diyebiliriz görev olarak seti hızlı bir şekilde alıyorsunuz abi. Şimdi bunları alalım abi. Hop. A G'mizi de alalım. Hop. Bunu da al. Gördüğünüz gibi. Paramız ne kadar oldu? Hemen şuraya geldiğimizde buradaki niye artmadı? Bir dakika, buradakinde bir sıkıntı var bak. Şuraya geçelim. Normalde jetonumuz arttı. Bak şu altta gözük gözüken altta görüyorsunuz sahip olunan bin dört yüz yirmi yedi.
Hah, şimdi düzeldi bak. Tamam. Şimdi mesela sadece bu kaldı. bin sekiz yüz yapmaya. Bunu da e, yarın bak hemen şuradan kaç dakika içinde alacağız yarın? Hemen bakıyorum. dört yüz nerede abi? on dakika yayın, telefon açık kalacak yayında. on dakika içinde bunu halledeceğiz abi. Bu kadar basit. Yani gözünüzden kaçmasın, çok rahat alabilirsiniz arkadaşlar bu şekilde seti. Bir diğer hemen o mod olayına geleceğim arkadaşlar. Şu avcı ava karşı olayı var. Bu burada arkadaşlar bir tane işte avcı var. O da e, avını yakalamaya çalışıyor diyebiliriz. İşte sizler varsınız. Siz bazı yerlerdeki şeyleri onarmaya çalışıyorsunuz. Onardıktan sonra da kapıdan belli bir kapılar oluyor. Oradan kaçıyorsunuz. Aslında bu oyunun adı başka bir oyunda vardı. Bunun oyunun ismi aklıma gelmedi. Yorumlara yazarsınız ama o şekilde bir mod. Peki buraya nasıl gireceksiniz? Buraya girmeniz için arkadaşlar oda kartınızın olması lazım. Bende bir tane var. Buraya girdim bugün. Hemen oda kartı geldi. Günlük acaba belli şeyleri olabilir. Oda kartları e, olabilir. Arkadaşların da oda kartı var mı diye baktığımızda bak birinde Mehmet abi de varmış bizim. Bir de Jack diye bir arkadaş var. Bazılarında var. Mesela bende de var. Buradan oda kartı kullanarak giriyorsunuz. Ha, görevler nasıl oluyor arkadaşlar? Görevleri oda kartı nasıl atabilirsiniz? Birinin odasına giriyorsunuz. İşte avcı, hayatta kalan ol, işte dört yüz hasar ver. Bunları yaparak da ekstra oda kart yapıp buradaki moda giriş yapabiliyorsunuz. Daha türlü başka türlü giriş yapamıyorsunuz arkadaşlar. Ha şunu da yapabilirsiniz. Şuradaki hemen şöyle gelirsek buraya. Ee, şeyleri de canlı yayınları da takip edebilir. Buradan da katılabilirsiniz. Canlı yayınlardan odalara da katılabilirsiniz. Evet gençler, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım sizin için yararlı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.